Göstererek durun. Hadi yürü.
Şöyle biraz
Bak bak manzaraya bak.
Göktuğ çok sıkıştı.
Bak bak. Görüyor musun manzarayı?
Ya düzgün dur lan gözlerini. Ya Allah.
Güzel poz ver anneciğim bak. Güzel poz ver.
Arkaya baba çok yaklaşmana gerek yok ya.
He hani şimdi orası.
Manzara görünüyor mu? İyi bayramlar.
Dik çek yani yan değil de dik çekersen kimse gözükmez.
Bir tane daha çek baba istersen. Aynen. Bir tane daha çek. Göktuğ güzel dur annem.
Yan daha iyi. Hadi baba. Göktuğ gözlerini açar mısın?
Aç.
Çek baba.
Gel baba ben çekeyim. Şöyle dur.
Güneş olmadan güneş gelmiyor. Bak dedene şeye bak.
Çekiyorum. O kadar kısmana gerek yok abartma.
Çok oluyor arkadaşlar.
Babamı tek çekeyim ben bir tane. Dur baba çekeyim.
Göktuğ'la da çekebilirsin. Gel Göktuğ. Göktuğ gel. Bunları gönder.
Yakınlaş.
Gel gel gel. gel. Sıcak oldu ya.
Olsun ya. Bir tane de geri ikimizi çekeyim.
Baba ikimizi çeksene bir. Lütfü sen geç.
Dedenin yanında dur sen bir dakika.
Şurada da çekebilirim.
Şurası sanki köprü var ya güzel görünüyor.
Yürüyoruz. Oğlum dur annenle ben çekeyim.